Bugün ayrı bir güzelsin. Barışma yemeğimiz diye mi?
Evime gizlice girdiğinde ne bulmayı umuyordun?
O adamla ilgili hiçbir iz bulmamayı umuyordum. Bu arada terliklerimi atmamışsın. Görmedim sanma.
Kurşun askeri kapıdan söktüğümü gördün ama değil mi?
Dert değil. Bir takarız.
Han, ben sana bir garanti verdim. Hayatımda hiç kimse olmayacak dedim. Şimdi sıra sende.
Benim de olmayacak.
Ben öyle bir şey istemiyorum. Aklın karıştığında konuşabileceğimiz kadar yakın olalım istiyorum. Herhangi bir konuda şüpheye düşersen bileyim istiyorum.
Konuşmak iyidir diyorsun.
Hayır. Konuşmamanın hiçbir faydasını görmedik diyorum.
Senin en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Biliyorum. Seni seviyor oluşum.
Hayır. Beni olduğum gibi kabul etmeni.
Bu o kadar zor bir şey ki.
Bence içten içe hoşuna gidiyor senin. Seni deli gibi kıskanmam. Hayatımın merkezine koymam. Bence sen zevk alıyorsun bundan.
İş arkadaşımın burnunu kırmışlığın, beni işimden etmişliğin var. Sonra bir de yakın arkadaşımın üzerine araba sürmüşlüğün, beni odalara kilitlemişliğin var. Ve sana göre ben tüm bunlardan zevk duyuyorum, öyle mi?
Elinde değil.
İstediğini vermeyeceğim. Düşmeyeceğim bu tuzağa. Bu sefer değil.
Hangi tuzağa?
Han, sen aramızın iyi olmasına asla katlanamıyorsun. Sürekli böyle suları bulandırmak istiyorsun. Kavgadan besleniyorsun ve bunun aşk olduğunu zannediyorsun. Ama çok özür dilerim. Bu bir aşk değil.
Bence bunu tam olarak sen tercih ediyorsun. Yoksa hayatımda biri var deyip beni kışkırtmaya çalışmazdın.
Ben seni kışkırtmak için değil, durdurmak için söyledim onu.
Hı hı. Muhakkak.
Han, ben sana bir şey söylüyorsam bunun doğruluğunu kabul etmen gerekiyor.
Peki o zaman sen de şunun doğruluğuna inanacaksın. Benim bu manyakça ilgim, tutkum sana iyi hissettiriyor.
Ayrıca senin o sönük özgüvenini aldım, şişirip şişirip bıraktım. Kendini kraliçe gibi hissettin. Han Derenoğlu'nun peşinden koştuğu kadın olmak sana gurur verdi. Saçmaladım. Özür dilerim.
Yo. İçinden geçenleri söyledin sadece.
Canını yakmak istiyorum ama neden bilmiyorum. Sanki içimde bir öfke var ve bu zaman zaman sana yol alıyor. Ama gerçekten nedenini anlamıyorum.
Bence kapatalım bu konuyu. Vakti geldiğinde konuşuruz.
Yok, ben kızdırdım seni, eşeklik ettim. İstersen gidebilirsin.
Yok, kızmadım.
Kızdın Ceylan.
Kızmadım Han.
Ceylan, kızdın. Tanıyorum seni. Ayrıca buna kim olsa kızar zaten.
İstediğini vermeyeceğim. Kavga edemeyeceksin benimle.
Ceylan, peçeteyi sıkıyorsun. Tanıyorum ben seni. Hani yakın olmak bu mu? Bu mu demek?
Hatırlıyor musun? Biz bir ayrılmıştık. Sen beni aldatmıştın. Ben ona rağmen seni affetmiştim. Ve sen deliye dönmüştün sana bağırıp çağırmadığım için. Hatta şey demiştin. Beni şu kadarcık seviyor olsan kıyametleri koparırdın. İşte ben o zaman da istediğini vermedim. Şimdi de istediğini vermeyeceğim Han. Beni hırpalamadan sevmenin bir yolunu bulacaksın. Niye biliyor musun? Çünkü ben senin annen değilim. Nefret etmeden sevmenin bir yolunu bul. Acil.
Belki detayları bilsen kızabilirdin. O kadının kim olduğunu bilsen. Ama hiç sormadın.
İlgilenmiyorum. Sormadım, sormayacağım.
Ya tanıdığın biri ise?
İlgilenmiyorum.
Peki.
Kim?
Lauren.
<coughs> Editörüm.
Aynen.
Ben tam 2 sene o kadınla aynı yerde çalıştım. Karşılıklı masalarda oturduk. Her gün ona kahvesini aldım, her gün.
Bence de. Sana bunu yapmaması gerekirdi. Hiç hoş değil. Ama sen bunu bilseydin de kızmazdın.
Allah kahretsin, kanıyor.
Dert değil.
Hesabı alabilir miyiz? Biraz acil de. Mutlu musun şimdi? İstediğin oldu mu? Bastır şuraya.
Çok özlemişim seni. Ayrıca tabii ki Lauren değildi. Ben sana böyle bir şey yapar mıyım aşk olsun ama sen de hemen kandın. Hadi beni geç. Koskoca kadın. Bir de feminist üstelik.